Merhaba sevgili gençler, B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Çıkmış soru çözümleri serimizde bugün doğrusal ilişkiyle ilgili soru çözümleri yapacağız. L G S'de çıkan en eski yıllardan başlayarak iki bin yirmi dörde kadar bütün çıkmış soruları birlikte çözeceğiz. Her zamanki gibi önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Soru çözümlerimiz şu şekilde oluyor sevgili gençler. Her soru geldiğinde durdurup önce kendin çözmeye çalışıyorsun, sonra benden kontrol ediyorsun. Video sonunda da kaç doğru olduğunu benimle paylaşabilirsin. Şimdi başlamadan önce yeni videoları kaçırmamak için abone olabilir, bildirimlerini açabilir. Konu isteklerin, fikirlerin olursa ya da yapmamı istediğin videolar olursa onları da yoruma yazabilirsin. Şimdiden beğeni atan herkese teşekkür ederim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz iki bin on sekiz L G S'de çıkmış bir doğrusal ilişki sorusu. Denklemlerin grafikleriyle aynı mantığa geliyor. Yani biri artarken biri artacak, biri azalırken diğeri de azalacak. Belli bir oranla değişecek. Sorumuza bakıyoruz. Ahmet her gün kumbarasından aynı miktarda para alarak harcıyor. Ahmet'in kumbarasındaki para miktarı ve harcadığı toplam para miktarını gösteren doğrusal grafik verilmiş. Her gün aynı miktarda doğrusal bir ilişki var. Grafiğe göre Ahmet'in kumbarasında para kaçıncı günde biter? Hemen grafiği inceliyoruz. Bakın başlangıçta elli lirası var. Sıfırıncı gün. onuncu güne geldiğinde ne olmuş? Eşitlenmiş. Harcanan toplam parayla kalan para eşitlenmiş. Nerede eşitlenir para sevgili gençler? ellinin yarısı olan yirmi beşte. Demek ki harcanan, harcanan yirmi beş, kalan yirmi beşmiş. Bu kaçıncı gün? on gün. on günde ne yapmışız? yirmi beş harcamışız. Kalan yirmi beşi o zaman ne yaparız? Yine on günde harcarız. Bize toplam gün sayısını soruyor sevgili gençler. on on daha yirmi günde tüm para biter diyoruz. Evet, kolay bir soruydu ama önemli olan buradaki doğrusal ilişki mevzusunu anlamak. A şıkkı doğru cevaptı. İkinci sorumuz, bir fırında çavdar ve buğday unları karıştırılarak ekmek yapımında kullanılan bir un elde edilmektedir. Bu undaki çavdar ve buğday unu miktarları arasındaki ilişki aşağıdaki doğrusal grafikte verilmiştir. Bakıyorum, çavdar üç kullanılırken buğday on beş kullanılmış. Yani burası altı olursa burası otuz, bu çizgi doğrusal olarak devam edecekmiş. Bu fırında yanlışlıkla çavdar yerine buğday, buğday yerine çavdar kullanılarak yüz yirmi kilogram un hazırlanmıştır. Hazırlanan una sadece buğday unu eklenerek çavdar ve buğday unu miktarını doğrusal ilişkideki grafiğe uygun hale getirmesi sağlanacak. Önce bir yanlışlık yapıyorlar, sonra bunu düzeltiyorlar. Bunu düzeltmek için ne kadar buğday unu ekleneceğini soruyor. Bakın öncelikle buradaki orana bakarsak, şöyle diyelim, çavdar bölü buğday eşittir üç bölü on beş mi? Sadeleştir bir bölü beş. Yani bir tane çavdar koyacaksan beş tane buğday koyacak. Fakat bunlar ne yapmış? Yanlışlık yapmış. Yanlış diyelim. Ne yapmışlar? Buğday bölü çavdarı bir bölü beş yapmışlar. Ve burada ne elde etmişler? yüz yirmi kilogram un. Biz oranda yaptığımız gibi bunlara K dersek toplam ne kadarlık un var? altı K. Bu altı K neye denk geliyor sevgili gençler? yüz yirmi kilograma. Şu an yanlış olanı hesaplıyoruz. Bölersen yüz yirmiyi altıyı yirmi kilogram yapar. Demek ki her bir K'nın değeri yirmi K. Buradan da o zaman buğday için bir K'ydı yirmi kilogram.
Çavdar ise yüz kilogram olacakmış. Bakın bu yanlış olan. Bize ne demişti? Bunun tam tersi olacak şekilde çavdar bir, buğday beş olsun. Doğru diyelim. Doğru oran oranımız neydi? Çavdar bölü buğday bir bölü beş olacaktı. Buradan verilenleri yerine yazarsınız. Bakın çavdarımız bir, buğdayımız beş. Peki şu an elimizdeki oluşturduğumuz unun içinde ne kadar çavdar var? Bakın burada yüz var. Şu an çavdarımız yüz. Bakın üstteki çavdar. Buradan buğdayımızın kaç olacağını bu denklemi çözerek bulacağız. Oran orantıdan yapacağız. bir kere x, x, beş kere yüz, beş yüz kilogram. Demek ki normalde ne kadar buğday olması gerekiyormuş? beş yüz kilogram. Peki şu an elimizde ne kadar var? yirmi kilogram. Bu beş yüzden yirmiyi çıkarırsak dört yüz seksen buluruz. Evet, bu soruda C şıkkı olacak. Üçüncü sorumuza geldik. Aşağıda üzerinde alanları verilen altı adet tarla hacmi dört bin litre olan tamamı dolu bir depodaki su ile sulanacakmış. K, L, M, N, P, R, S tarlaları ve alanları verilmiş. Bu depoda kalan su miktarının ve sulanan alanın zamana göre değişimi aşağıdaki doğrusal grafiklerde gösterilmiş. Bakın zamana göre su miktarı neymiş? bir saatte dört binden üç bin sekiz yüz elliye inmiş. Yani ne kadar azalmış? yüz elli. Alana göre baktığımızda ise bir saatte üç yüz metrekare oluyormuş. Tamam, buradaki oranları bulduk, soruya bakıyoruz. Diyor ki her bir tarlanın tamamı sulandıktan sonra diğer tarlaya geçecek. K, L, N, P, R, S sıralamasıyla yapılacakmış. Buna göre depodaki kalan su miktarı iki bin beş yüz litrenin altına düştüğünde, burası önemli, hangi tarla sulanmaktadır diyor. O an hangi tarla sulanmaktadır? Şimdi depoda başta ne kadar vardı? dört bin. iki bin beş yüz altına ineceğim zaman o zaman ne kadar su harcamışım ona bakayım. iki bin beş yüzün tam hizasında ne olacak? sıfır sıfır elden aldık. Burada üç kaldı. üçten iki çıktı bir. bin beş yüz litre harcama hakkımız var. bin beş yüz bir olunca ne olacak? iki bin beş yüzün altına ineceği için tam orayı soruyor. Yani bin beş yüzüncü litrede nerede olduğumuzu soruyor. Hemen ilk olarak bin beş yüz litre kaç saat sürer ona bakacağız. Neydi? Her saat yüz elli litre harcıyorduk. bin beş yüz bölü yüz elli eşittir on saat. Şimdi de bu on saatte kaç metrekare sulanır onu bulacağız. on çarpı her bir saat için ne demiştik? üç yüz. on çarpı üç yüz eşittir üç bin metrekare. Evet, şimdi adım adım ilerleyelim. üç bin metrekarede nerede olduğumuzu bulalım. En baştan başlıyorduk. K'yı suladık dokuz yüz. Sonra L'ye geçtik. bin iki yüz ekle iki bin yüz. N'yi sula yedi yüz ekle iki bin sekiz yüz. Sonra P'yi ekle üç bin altı yüz. Bakın ne diyordu? üç binde. O zaman neymiş demek ki? Biz P'yi sularken iki bin beş yüzün altına iniyormuş. Cevap B şıkkı olacaktı. Adım adım gittik. Ve L G S iki bin yirmi dörtte sorulan bir soruyla devam ediyoruz sevgili gençler. Bu konuyla ilgili son sorumuz. Bir bahçeyi ilaçlamak için bir depo ilaç kullanılmıştır. İlaçlama başladığı andan itibaren depodaki ilaç miktarı ile zaman arasındaki ilişki doğrusal grafikte verilmiştir diyor. Bu bahçe depodaki ilacın tamamı kullanarak beş saatte ilaçlanmıştır. Buna göre başlangıçtaki depoda bulunan ilaç miktarı. Başlangıcı bilmiyoruz. Fakat nereyi biliyoruz? Bakın yüz yirmi dakikayı biliyoruz. yüz yirmi dakika ne demektir? iki saat. Bu grafik şöyle devam ettiğinde depodaki ilaç miktarı nerede bitiyormuş? beşinci saatte bitiyor mu? Tamam, ben buradan ne göreceğim? Bakın şurada kesiştiğimiz yerde ne kadar ilaç var depoda? doksan litre. Peki şuradan sıfıra kadar kaç saatte gitmiş? Bakın ikinci saatten beşinci saate kadar üç saatte gitmiş değil mi? O zaman demek ki doksan litre üç saatte bitiyormuş. doksanı üçe böl, otuz litre. Yani saat başına otuz litre harcanıyormuş. E ne demişti? Zaten beş saatte bitiyor demişti. O zaman beş çarpı otuz eşittir yüz elli doğru cevap olacaktı. B şıkkı doğru cevap. Diğer konulara göre değerlendirirseniz sevgili gençler, doğrusal ilişki soruları biraz daha kolay oluyor. Fakat bazen o kadar kilit sorular, o kadar karışık sorular sorabiliyorlar ki soruyu iyi okumak ve anlamak çok önemli oluyor. Videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım faydalı olmuştur. Öncelikle kaç tanesini senin doğru çözdüğünü merak ediyorum. Hemen aşağı iniyorsun. Yorumlara konu isteklerini, takıldığın konuları ve kaç doğru yaptığını yazıyorsun. Ayrıca konu isteğin olur, fikirlerin olursa onları da paylaşabilirsin. Ekranda gördüğünüz logodan kanala abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer videolara da ulaşabilirsin. Bir dahaki derste görüşürüz.